Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İlhan Çitil. Bahçelievler Yenibosna Çitil Kuş Evi'ndeyiz. Emrah kardeşimiz geldi. Emrah'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Zeytinburnu'nda kuş besliyor. Emrah da çok güzel kuşlar besliyor. Ee, bize bir yedi sekiz tane kendi kuşlarından getirdi. Emrah'cığım kuşlarını bize anlatacak arkadaşlar. Çok iyi kuşlar getirdi. Emrah'cığım.
Abi öncelikle İlhan abi mekanına beni ağırladığın için çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun kardeşim. Ne demek? Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Her zaman beklerim.
İş, İnşallah abi. Evet abi. Dumanlı kır kanatımız.
Kuşları bana anlattı. Size de anlatsın arkadaşlar.
Ee, yaklaşık otuz metre, kırk metre, altı takla, yedi takla çevirir. Kızgınlıktan dolayı perdahlayarak yüzde ellisi dolu, yüzde ellisi boş iner. Uçurucu arkadaşlara e, eşleyip yani uçurmasını yok görmedi abi.
Yavru yumurta gördü mü hiç? Görmedi.
Eşleyip uçurup da altını dolduracak bu kuş daha iyi olacak. Ee, elimde biraz fazla kalabalık kuş olduğundan dolayı çıkartıyorum arkadaşlar.
Dostlar neyse onu anlatalım dedik. Emrah kardeşimize de, kendisi de gerçekten dürüst bir insan. Biz de biliyorsunuz hiçbir zaman yalan dolan olmaz. Abi dedi, ben şimdi konuştuk, kuşların hepsini bana anlattı. Aynı şekilde size de anlatıyor. yirmi beş metre, otuz metre, kırk metre kaç taklalı gidiyor abi?
beş takla, altı takla, ip gibi de çıkar böyle abi.
Atım falan nasıl?
Atımı da iyi. Atımı da güzel.
Sadece diyor bakın diyor, perdalı gelip yapışma konma falan değil. Arada bir diyor yüzde elli. Taklalı inerse yüzde elli diyor.
Kızgın.
yüzde elli kızmış hayvan. Arkadaşlar yavru yumurta gösterilip uçurulabilir. Yavru yumurta gösterilip saatini falan dolduruyor ama değil mi?
Saatini dolduruyor abi, saatini.
Böyle bir kır kanat erkek. Vallahi otuz tane kırk tane atlaması yirmi metre yirmi beş metre gerçekten dostlar. altı takla yedi takla denenir, güzel bir erkek.
Bu dişi dumanlı ön tepemizde e, Kırıkkale'den geldi. Yaklaşık e, sesi kırıktır biraz. Sesi böyle önemsemeyen arkadaşlara yaklaşık kırk tane, kırk beş tane, beş takla, altı takla, nizami, kafa yukarıda değil, burun yukarıda çıkar böyle. Ee, ben uçuracağım diyen varsa, sesi fazla önemsemeyen diyen varsa bu kuşu da bu hayvanı da uçurabilir abi.
Öyle çok da bir sessiz bir hayvan değil normal. Bakın arkadaşlar.
Taklalı da iner yerine.
Öyle biz yani uzun metrajda belki sesini duyurmuyorsa yani yirmi beş metre, otuz metre, kırk metre o ayrı ama normalde şurada.